Atabildik yani, hayret. Bir uçunca kendimize geldik gibi ufaktan ha. Bak yine uçacağız. Ya bunlarda bir bak var. Bak dur uçmayı deneyeceğim bu sefer şimdi. Bak uçuyor muyum? Aha uçuyorum bak. <laughs> Aa adam geldi. Canım merhaba. Canım da demezsin de neyse. Dur burası ne? Müşteri mi geldi bu? Ne? Geçemiyorum ki buradan. Kilitli buralar. Şuradan. Ne abicim? Ha burada müzik çalıyormuş işte, okey. Lan girişi nerede buranın? Burada yarış marış bir şeyler vardı sanki. Araç yarışına girdik yanlışlıkla, dur. Ay buradan gidiyormuşuz hadi neyse. İnşallah yanmayız. Başta yanlış yaptık galiba. Ya zaten oyun niye böyle hatalarla dolu ya? Ay dur sinir oldum ha. Aslında bu zevkli de. Şu an sarmadı ama neyse. Zaten saymıyor kontrol noktalarını. İkinciden geçmedik ya. Yarıştan çıkmak istiyorum ben ya. Ee, buradan şimdi yarışa atlamak için ne yapalım? Sessiz al, araçtan çıkmak. Aa, zıplıyormuş da araç bildiğin. Space'e basınca. Ha böyle sıfırlıyor gibi bir şey işte yapmışlar. Daha fazla bilgi için T'ye diye. yirmi dolarmış ödül. Yok canım ben çıkmak istiyorum ya. Ha direkt buradan çıktık, iyi oldu. Tamam neyse bunu da görmüş olduk da. Biz... Aa, müzik çok iyi. <laughs> Kopuyorlar orada. Şimdi tamam be- beklettik seni abi. Merhaba, hoş geldiniz. Güzel, ağzın yüzün düzgün. Öyle korkunç bir tarafın yok. Şunu çeviriversen ne olur abi, öyle bekliyorsun iki saattir. Tamam benzinimizi aldık. Yükleniyor şu an. İlk müşteriye pompada hizmet ver. Nice, evet. Hoş geldiniz. İlk müşterimizsiniz. Dur be canım ya. Kapatmak için T'ye basacakmışız. Aldık. T'ye bastık. Neredeydi pompan canım benim? Ha şudur şu önümde. Ha tam bu yerde ortaya mı basıyorduk? Nereye basıyorduk? Odaklandım. Bastım. Good job tabii. Great job tabii ki de. E, şu an ne yapıyoruz? Çöp poşeti. Heh, al envanterine ekle. İşte aradığım buydu. Aradığım buydu Canikom. Hemen elli tane falan çöp poşeti almam lazım. Öyle değil de bunun sistemi de. Ücret. Heh, çok şükür. Envanter alındı işte. Canım alındı ya. Bibişim. Taba geliyoruz. Heh. Ne diyor? Ay, küçük çöpleri topla diyor. Tamam işte aradığım buydu. Şu küçüklere hemen mouse'da sol tık yapıyorsun, topluyorsun. Doluyordu bu galiba. Bunda böyle büyük poşet bitiveriyordu. Ha. Aynen kastettiğim buydu. Şu altında kaldı, alırız onu.
Başka şuralarda küçük. Yok herhalde. Ha bunları da alabiliyormuşuz ya. Mal gibi uğraştık da neyse hadi. Bir şey olmaz. Şimdi şunu bir alalım. Yok. Elimize alalım şunu. Şuradan küçükleri gene toplayacağız. Aa gene bug'a girdi ha. Şunlar alınıyor muydu? Bunlar alınmıyor ama çok kötü. Niye alamayayım ki onları yani? Şunu al nasıl alıyorduk? Daha göstermiyor mu acaba onu? Beceremedik çünkü. Şunu almak istiyorum ya. Şunu şunu atsak da olmaz mı? Ay gene bir çıldırma time. Şu küçükleri alalım bakalım. Ha bununla basınca mı oluyormuş peki? Kartlar, şeyler. Tahtaları da alıyorduk sanki bununla. Deneyelim, her şeyi almayı deneyelim. Şunu da şuna boşaltalım ha. Görev tamamlandı diyor. Pek tamamlanmış gibi değil ama hadi neyse. Şimdi şu büyükleri çıkaralım be. Şöyle. Hayret atabildik direkt. Şunları alalım. Şöylece atalım. Tamam oradan da toplarız. Sorun yok. Dert etmeyeceğim yani onu şu an. Bir de paspas çekeceğiz oralara. Şu iyice bir aç atalım çöplerimizi. Şu variller şeyler. Bak o koku gitti. O yeşillik gitti. Farkında mısınız? Şunları kullanamıyorduk değil mi ya? Atıyorduk sanki hepsini. Buraya gelip de böyle de yanlış atamazsın ya. Aa. Umarım baktadır. Bu kadar beceriksiz değilimdir. Neyse güzelce bir çöplerimizi toplayalım. Dükkanı açalım güzel ama böyle yani. Siz olacağız biz. Kız avatar yok ama ben bir kız olarak. Ah ne oluyor lan? Dur müşteri gelmiş müşteri. Selam hoş geldiniz. Evet yeni inşallah açacağım nasipse. Yüzünüzü de göremiyorum ama hissediyorum size.
Just as I wanted.
Ne demek canım benim, yine bekleriz. Bir de çöp kamyonunu çağırıyorduk. Gelip çöpleri, bu büyük ana çöpleri topluyordu. Onu hatırlıyorum. Buraları falan artık şu an bayağı bir hatırladım ya. Bu almıyor ki. Şunu alıp şöyle atsak. Heh. Şunu da şöyle yapsak. Başka yok herhalde yakında. Daha var bayağı atacak içerilerde var da. Evet güzel oldu. Oho bunların da bu derdi vardı ya. Neyse gerçekten temizlik ve kirlilik hissini iyi verdikleri için bir şey demiyorum. Yani yapmak o yüzden motive ediyor insanı. Mesela o ilk baştaki girdiğimiz yeşil e, koku simüla şeyi falan yok yani, görüntüsü yok. Gitti bakın. Daha da tertemiz yapacağız buraları durun. O yüzden insanı motive ediyor yani bir şeyleri değiştirdiğini görmek. Gerçekten temizlik hissi veriyor. Aa ne yaptık onu ya? Almadık mı? Aa kapıda kalıyor mu o yoksa? Yok. Al şunu bir. Canım al bunu. Ama bu bak dolu ya.
Ya abicim bak işte böyle ben deliriyorum, yapmayın lütfen ya. Ya da yok ol şey gibi. O dizi vardı ya. Ağzına. Ah ah. Çok bak dolu ya. Olmazsa bir kapatıp açarım şimdi. Bir yandan oyun yüklüyorum. Steam'den, uTorrent'ten falan. Herhalde inşallah ondandır diye yorumluyorum. Ben orada da bir şeyler oluyor buna. Oynuyor. Sesi geliyor. Şimdi bir şeyler vardı aklımda. Bunları niye alamıyoruz? Aldık. O nerede? Ona sinir oldum da dur. Şu an takmayacağım onu. Deneriz. Şunları alalım. Mevcut görevler. Bir süpürge satın alın diyor. Alacağız. Onu da alacağız Canikom. Başka ne diyor? O kadar. Şu an yirmi beşten bir şey sıfırdayız. İnşallah içine girmişsindir. Şu abi dur. Bir tane daha müşteri geldi. Atamadık yine olsun. Ha gene burada. Allah'tan bu bug'a girmedi, tamam. Süper hatta. Şu aa benim arabamdan bu. <laughs> Benim kendi arabama benziyor aynı. Neredesin abicim? Deponu göremedim ha. Şurada çok parlıyor da ondan. Ha, uzaklaşınca elinden bırakıyordu bir de bu, evet. Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Artık buradayız. Siz bura, buralı mısınız yoksa yoldan geçiyor musunuz? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Just as I wanted.
Oo, asker selam. Asker misin abicim sen? Ay kay düşüyordun ya. Dikkat et. Acele etme, tam heyecanlanma. Ne var, pompacı kız görmedim hiç daha başında sanki. Sigara içmeyin, motoru durdurun diyor bak. Ee, tüple, tüp atıyorum ya tüpü de. Harika harika. Şunları niye koyamıyorum ben bunu? Atmak zorunda mıyım bunu ben? Kullanmak istiyorum. Ne güzel tabela, tebeşirle bir şeyler çizerim. Hoş geldiniz, beş gittiniz kampanyalarımız. Bak işte atmak istemiyorum yani. Al. Şu süpürgeyi bir alalım bakalım hadi. Bayağı bir temizledik çünkü. Envanter, süpürge, boya da atacağız. Hemen boyarım. Hemen öyle kötü huylarım var. Varımı yoğumu boyaya harcarım mal gibi. Sonra beş kuruşsuz dükkana mal alamam. Severim öyle saçma işleri. Ne diyor? Tamam. Ya, kirlilik çubuğu var diyor. Tamam canım. Temizliğe dikkat edelim. Oldu. Şöyle siliniyor muydu? Bu nasıldı? Ha tamam. Ortadan bodozlama girdik ama olsun. Şunu da tabii kaldıracağız. Güzel güzel, çok uğraştırmıyor öyle. Şöyle şöyle aynı gerçek gibi. Şöyle baştan sona. Şöyle gidelim bakalım. O saati de atmadık ama. Şu an yemyeşiliz değil mi? Evet. Harika. Elimize boşalalım. Bir tane müşteri gelmiş. Solda uyarı veriyor. Hoş geldiniz. E, yeni açtık evet. Yüzüne bak, şurada gözüküyor. Gözlüklü bir kadın var. Kadındır herhalde. Şapkalı.
Çok yavaş. Evet bak kadın dedim ben. Şapka değilmiş, saçıymış o. Dur sana da bakalım, kız kotun ne güzelmiş. Yine gel. Arkadaşım yok burada. Kime diyorum alo. Canım sıkılıyor. Gel gel oturmaya gel. Kay- çay kahve yaparım sana. Ne diyor bu gene servisiz? Heh, çöp şeyine. Hadi verelim sipariş. Ne oluyor be? Aa, o deli çocuk geldi. Deniz. Ara sıra istasyonda görünecek, duvarları boyayacak. Ona ögeler atarak durdur. Oyun boyunca yeni etkinlikler görünecektir. İstemezsen seçeneklerden bunları kapatabilirsin. Öge at. Şimdi öge bulamam. Ağzına s- saatle vuracağım. Saatlerce. Ama yok, bunu kalsın ya. Bu kullanılıyor. Şimdi öğe bulamam. Çöpten ağzına kırdım. Lan neredesin? Çok heyecanlandım. Gel buraya, alışveriş sepetinde de dayak yemedim demezsin ağzına. Aha attım valla. La hala çekil yüzsüz velet. Neredesin? Lan neredesin? Ha, yok oldu çocuk galiba. Güzel bir action yaşadık. Aslında fırlattık ama hala yüzsüz. Şimdi ne diyor? Ha, duvara boyayacaktık. Üf, evet, bir de bu iş vardı. Dur çöp şeyi gelmeden şunların hepsini atalım be. Küçük çöp poşetimiz neredeydi? Dur ha.